and nothing else matters. <Gülüyor> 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 Hiç olmamış ki ama. <laughs> İllaki aşk Oha zor oldu bu. Moru yürek şakalli. Moru her herom Her herom Seni çöpe atacağım poşete yazık Güzel yaşamış da hay başlıyınız Başlıyız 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 Güzel yaşamış da hay kalem almışmış Şimşin amela giyirmiş Hiçbir hiç şey olmamış bunlar hiçbir şey benzemiyor Pireyi de yaptı değil düdük. dedik Dö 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 dilly tutma ya hani <laughs> Aa, evet dilli dedi bir derdim var artık. Ben ben ne yapıyorum? Avrupa yakası. <laughs> yoga <laughs> yugala. Böyle bir şey değil mi? <laughs> Hiç böyle bir şey değildi ya. Esper abim sağdan soldan Esper abim. Abi bunun düzü de ters gibi zaten ya. Mi verat se nas dos nas mi verat se. Mi verat nas dos nas mi verat se. Esper sağdan soldan Esper abim.